Merhaba. Uzun bir süredir o kadar çok şeyle uğraşıyorum ki. İşte bursluluk sınavı ki yeni bitti, doktora tezi, iş ve sorumluluklar hepsi. Tabii şikayetçi de değilim. Zaten ben boş durmayı çok seven biri değilim. Buna hiperaktivite diyebilirsiniz, çalışkanlık diyebilirsiniz. Yani analiz edilmiş biri de değilim. Ay ne kadar çok kendimden bahsettim şey gibi oldu. Merhaba dediğinde ay çok yoğunum biliyor musun diye cevap veren insan tipine dönüşüyorum galiba yavaş yavaş. Daha da çok kendimden bahsetmeden bugün nelerden bahsedeceğimi <laughs> anlatayım size. Ee, aslında bu bütün yoğunluğun içerisinde zaman yarattığım anlarda yeni şeylerin takipçisi olmaya, yeni şeyler okumaya, izlemeye gayret ediyorum biliyorsunuz. Yine ben. Ve bu dönemde kuşaklar o kadar çok dillere pelesenk oldu ki. Y kuşağı, X kuşağı, A kuşağı, B kuşağı. Bu bölümde kuşaklardan bahsedeceğim. Aralarındaki farklılıklardan, yani temel özelliklerinden bahsedeceğim. Rivayet odur ki beş tane kuşak var şu anda hayatta olan. bin dokuz yüz yirmi beş yılından itibaren başlıyor bu kuşaklar. İşte ilk kuşak bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında doğan sessiz kuşak. Bu kuşak çok büyük toplumsal acıların sonunda, Büyük Dünya Savaşı'nın, büyük buhranın sonunda dünyaya geldiği için biraz sessiz kuşak olarak adlandırılmakta son derece haklı bir nedene sahip. Çünkü bunlar uyumlu, kanaatkar ve otoriteye çok saygılı bir kuşak. Mevcut düzeni değiştirmekte falan bir dertleri yok ve çok karşı çıkmak yerine bunlar kendi işlerinde, güçlerinde, mevcut düzeni korumakta, kendi standartlarını korumakta inatçılar biraz. İtaatin getirdiği acayip bir uyum yeteneği de var bu kuşakta. Çünkü ekmeksiz kalmaktan, işsiz kalmaktan o kadar korkuyorlar ki. Teknolojide yeni bir şey mi gelişti? Ha hemen uyum sağlayalım. İşte de, sanayide yeni bir iş modeli mi var? Tamam, okey, bana uyar. Çünkü gerçekten daha iyi bir gelecek hırsıyla, idealiyle yaşıyorlar. Ya ben ekmeğime bakarım kuşağı bu. Bazı kötülükleri de bu yüzden göremiyorlar ya da görmezden geliyorlar. Onlar için önemli olan eve ekmek götürmek. Son derece pragmatist bir kuşaktan bahsediyoruz. Bu yüzden itaat ediyorlar. Bu yüzden sessizler. Bu kuşak bin dokuz yüz yirmi beş ile bin dokuz yüz kırk beş arası yeni doğan veya gençliğini yaşayan kişilerden oluşuyor. Bir de yazılarda şey var, bu kuşaktaki işsizlik oranının düşük olmasıyla alakalı bir veri var. Bu kuşakta işsizlik öyle düşük falan değil, sadece kadınların çok büyük bir yüzdesi İşçi sınıfından görülmüyor. Yani bir çalışan olarak nitelendirilmediği için sadece erkek nüfus üzerinden neredeyse değerlendirildiği için ha diyorlar bu o zaman bu kadar buhran, bu kadar ekonomik krize göre işsizlik oranı da düşük. Tabi burada bir oksimoron var. bin dokuz yüz kırk altı ile bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında da Baby Boomer kuşağı var. Bunu Türkçe'ye bebek patlaması olarak çeviren bazı siteler var. Ben bunu sevimsiz bir çeviri olarak görüyorum. Çünkü bebek patlaması pek anlamsız. Buna savaş sonrası nesil diyebiliriz bence. Çünkü İkinci Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan bir nesil. Bu neslin özelliği Baby Boomer denmesinin nedeni bebek sayısındaki aşırı artış, bebek nüfusundaki aşırı artış. Bu şöyle önemli bir kuşak. yirminci yüzyılın ikinci yarısını büyük ölçüde etkilemişler. O kadar sayıca çoklar ki yirminci yüzyılın bütün değerleri, toplumsal yapısı, iş modelleri aslında bu kuşağın mimarı olduğu bir sistemin parçası. Bizim de hayatımızda ön yargılar halinde, basma kalıplar halinde hala sarsılmaz bazı konumlara sahip bu kuşak. Bizim algımızı bile çoğu ölçüde, büyük ölçüde etkilemiş durumdalar. Baby Boomer'ın özellikleri sıralanırsa eğer, ki bunu sıralamamıza gerek yok. Hepimiz kendi içimizde biraz taşıyoruz bunu. Hani kültürel anlamda, yaratıcı sektörlerde, medya iletişiminde her şeyde var. İş sadakatleri çok yüksek. O yüzden hani Alman disiplini derler ya, hepsi birer Alman disipliniyle yetişmiş, böyle işleri her şey olan, her şeyin önünde iş olan, iş odaklı insanlar. Şimdi gelelim en sevdiğim nesil olan X kuşağına. X kuşağı bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz yetmiş dokuz arasında doğan nesli deniliyor. Benim de en çok anlaştığım o yaş aralıkları onlar çoğunlukla. Hani çok severim, hepsini çok kafa dengi bulurum neredeyse tanıştıklarım içerisinde. Bunlar savaş sonrası nesilden sayıca bayağı azlar. Çünkü o nüfus patlamasının yanında bunların nüfusları dünyada daha düşük, daha mütevazi bir orana sahip. Ama bu nedenle biraz da görmezden gelinmelerine, biraz da sözünü bütün dünya sistemine geçiremedikleri için dışlanmışlık var, ötekileştirilmişlik var. Buna rağmen anlayışlı ve duygulu bir nesilden bahsediyoruz. Araştırmalar öyle söylüyor. Bu kuşak diğer kuşaklara oranla sayıca az olduğu için birazcık da şüpheci. Ama otoriteye kısmen saygılı bir kuşak, iş sadakatleri çok yüksek, rekabet duyguları çok baskın değil, toplumun faydasını gözeten bir kuşak, duygulu, anlayışlı bir kuşak demiştim. Teknolojide, sanatta, siyasette çok büyük değişimlere şahit oldukları için bunları sorgulama ve bunlara uyum sağlama çok dengeli bunlarda ve çeşitliliğe çok açıklar. Farklılıklara saygı duyan bir kuşak. Daha iyi yaşam şartları için daha az çocuk sahibi olan bir kuşak.
Kadınların erkeklerden daha eğitimli olduğunu görebildiğimiz bazı istatistiklere sahip bir kuşak. Ve e, önceki kuşaklara oranla ebeveynlere bağlılıkları daha dengeli, daha sağlıklı. Fakat bunu söylemekte fayda var. Belki bunu en baştan söylemeliydim. Bütün X kuşağı mensupları böyle olmayabilir tabii ki. Aralarında aşırı rekabetçi, otorite tanımayan falan tipler çıkabilir. Bizimki bir, bir tipoloji konuşması. Çünkü bunlar çok genel çıkarımlar üzerinden yapılmış araştırmalar. O yüzden yani istisnalar kaideyi bozmaz diyerek ben devam ediyorum. Şimdi gelelim benim de naçiz bir mensubu olduğum Y kuşağına. Ya ben Y kuşağını pek sevemedim arkadaşlar ama <laughs> üstünüze alınmayın lütfen. Ama kendimde gördüğüm bütün kötü özellikler bu Y kuşağının özelliklerinde. Öyle söyleyeyim. Enteresan. Ve bazen romantize ediliyor işte sokakta oyun oynayarak büyüyen son nesildi. Yo, şu anda sokakta oyun oynayarak büyüyen çocuklar var. Ben şimdi bunun bütün argümanlarına gıcık gıcık cevaplar vereceğim için hemen ben özelliklerini sayayım ve derhal Z kuşağına <laughs> geçeyim bence. Şimdi Y kuşağı aslında çok sorgulayıcı, çok eleştirel, biraz tatminsiz, biraz maymun iştahlı ya ama hep girişimci bir ruha sahip. Yeni şeyler yapmakla e, övünüyor. Zaten hem böyle konvansiyonel, geleneksel iletişimle yeni medya iletişimine çok entegreler mesela. Bu Y kuşağı hemen uyum sağlayabiliyor ona. Bu geçiş çok rahat sağlıyor. Bu konuda diğer kuşaklardan bayağı bir ayrılıyor. İş ve sosyal hayat dengesini sağlamak çok öncelikli. Hani işte çok başarılı olmak ona yetmiyor, sosyal hayatta da çok başarılı olmayı düşünüyor. O da bir hırs onun için, Y kuşağı için. Ve e, keşfetmek istedikleri tecrübeler var ve maddiyat sadece bunlar için bir araç. Yani her şey maddiyat değil. Bu iyi bir şey gibi gelmesin. Maneviyat onlar için ma- tam maneviyat değil. Maneviyat da bir hırs ve gösteriş meselesi. Bu kuşak kendi kuşağıyla çok iyi anlaşıyor. Yani kendinden önceki kuşaklarla veya sonraki kuşaklarla ciddi bir sorunları var. Kendinden öncekilerini, büyükleri bir otorite olarak gördüklerinden, otoriteyle de ciddi sorunları olduğundan, biraz alaycı olduklarından onlardan yeni bir şey öğrenebileceklerini düşünmüyorlar. Zaten Y kuşağının akademik sıkıntılarının altında bunun yattığını söylüyorlar. Ama bunun yanında böyle iletişim becerileri daha kuvvetli diğer kuşaklara oranla. Dijital okuryazarlıkları falan çok iyi. Aynı zamanda yani böyle geleneksel sosyalleşmeyi de becerebilen güzel hibrit bir kuşak aslında. Bu konuda ciddi bir potansiyelleri de var. Zaten iki bin on altı yılında da yapılan son istatistiğe göre şu anda dünyada en fazla nüfusa sahip olan kuşak da Y kuşağı. Yani dünyayı değiştirme gücüne sahip olan, bu düşünceleriyle, anlayışlarıyla dünyaya yön verme gücü bu Y kuşağında diyebiliriz.
X kuşağından sonra en fazla anlaşabileceğimi düşündüğüm kuşak Z kuşağına geldi sıra. Ha, Z kuşağı güzel bence. Bence komikler, yaratıcılar. bin dokuz yüz doksan altı yılından sonra doğanları kapsıyor. Ha, ben çok seviyorum ve umutluyum. Bu benim iyimser yapımdan da <laughs> kaynaklanıyor olabilir. Yine ben ben. Ama araştırmalar da gösteriyor ki evet, fena da bir şey çıkmayacak bu kuşaktan sanki. Sanki gizli bir cevher barındırıyorlar. Bazen ben de bunu görüyorum. Eskiden öğrencilerimde çok görüyordum. Şimdi daha arkadaşlarımın çocuklarında görüyorum. Başka bir ışık var. Ama biraz bizim keşfedemeyeceğimiz kadar derinlerde. Bu onların kendi kendine ortaya çıkarabilecekleri bir cevher ve bu gücü de taşıyorlar zaten bence ellerinde. Şimdi böyle çok eğitimci eğitimci konuşmanın yanı sıra ben bir podcaster gibi konuşmaya devam edeyim. Evet, Z kuşağının belli başlı özellikleri var. Yani biraz tüketim kuşağı bu kuşak. Hızlı tüketmeleriyle nam salmış durumdalar. Geleneksellikten biraz uzaklar ama çok yaratıcılar. Belki de bu gelenekselcilikten uzak olmalarının getirdiği bir şeydir bu. Teknoloji hayatlarının temeli bu çocukların. Yalnız hala çocuklar diyorum. <laughs> Çoğu yirmi beş yaşına gelmiş yani. Her neyse ya, yetişkinler mi diyeyim bu kuşağın. Teknoloji hayatlarının temelinde olmasına rağmen dijital okuryazarlıkları mesela Y kuşağı kadar değil. Çünkü onlar o kadar büyük bir bilgi bombardımanı içerisindeler ki e, teknoloji, yani dijital ortamda gördükleri çoğu şeyi doğru kabul edebiliyorlar. Bunun çok sorgulama yöntemleri yok. Demiştim ya, sorgulama sorunu var sadece. E, bunun yanında teknolojinin hızın içinde doğdukları için dikkat süreleri oldukça düşük. Hemen başka bir şeye geçiyorlar, sıkılıyorlar, çok odaklanamıyorlar. Ve Y kuşağına göre daha girişimciler belki bu yüzden. Çok fazla bir yerlerde oyalanamadıkları için diyeyim. Ve çok kültürlü bir dönemde yetiştikleri için insanları çok ayrıştırmaları beklenmiyor bu kuşaktan. Yani onlar daha kapsayıcı bir yaklaşıma sahipler. Ve yani aslında bu umursamazlığın getirdiği biraz da rahatlık var. Rahatlık da neyi getirir sizce? Evet, yalnızlığı getirir. Ee, diğer kuşaklara oranla en bireyselleşen, en yalnızlaşan hayatı yaşayacakları öngörülüyor. Peki Y kuşağıyla Z kuşağının bir yerde çatışacakları nokta neresi olabilir? Burada tüketim alışkanlıklarıyla alakalı büyük öngörüler var. Çünkü bizim tüketim alışkanlıklarımız oldukça farklı. Biz daha planlı hareket ederken Z kuşağı biraz daha spontane hareket edebiliyor. Ve onlar için somutluk çok önemli, somut bir ürün önemli. Biz Y kuşağı ise deneyim odaklı bir alışveriş yapıyoruz, bir tüketim yapıyoruz.
Bir de Y kuşağının hayallerinin gerçekleşebileceğine yönelik inançları Z kuşağına göre biraz daha zayıf. Z kuşağı hayal kuruyor ve bir gün bu hayal olacak diye yaklaşabiliyorlar. Biraz daha hırslılar mı demeli ya da biraz daha kendilerine güveniyorlar mı denmeli bilmiyorum ama ve bunun teknik becerileri de çok yüksek oldukları için bu hayalleri gerçekleştirmeyle ilgili çok derin altyapı araştırmaları yapabiliyorlar. Size çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Y kuşağı gezmeyi, seyahat etmeyi çok severken Z kuşağı yani genç nesil gezmek istemiyor. Ya bununla ilgili çok temel bir istek yok. Gezmeyi gereksiz zaman kaybı olarak bulanları çok. Onun yerine dijitalde daha pratik bir gezinti yapabileceğini düşünüyor herkes ve daha fazla bilgi sahibi olmayı ve daha fazla keyifli zaman geçirmeyi, ekran başında bunu yaşamayı tercih ediyorlarmış. Y kuşağının affediciliğine karşı Z kuşağının affediciliği daha fazla. Çabuk affediyorlar. Bu biraz da çabuk unutmalarından <laughs> kaynaklanıyor olabilir. Hani çok dikkat veremiyorlar ya o sıkıntılara, aman deyip geçiyorlar ya. Ha, çabuk unutuyorlar problemleri ve bu yüzden daha affediciler, daha yaratıcı ve yapıcılar ve ilginç bir şekilde daha hoşgörülüler bu konuda. Y kuşağı dijital ortamlarda çok fazla içerik tüketiyor. Yani en fazla izleyen, YouTube'da mesela video izleyen veya Instagram'da sürekli takipçi olan kişilerin birçoğu Y kuşağının mensubu. Ama Z kuşağı takip ediyor ama Y kuşağı oranında değil. Z kuşağı içerik üretiyor ve bununla alakalı büyük girişimler yapıyor. Yani Y tüketirken Z üretiyor dijital ortamda. Y kuşağının popüler meslekleri arasında işte mühendislik, brokerlık, ekonomistlik neyse bunlar varken Z kuşağında bunlar hiçbir şekilde yok. Onlar için en popüler meslek şu anda video bloggerlığı. Onlar mesleki kariyerlerini bambaşka bir boyutta ele alıyorlar. Yani her şey yine dijital tabanlı bahsettiğim gibi. Y kuşağı ünlülerin yapmış olduğu tanıtımlardan çok etkilenirken, yani bu tür ürünlerden etkilenirken Z kuşağı bunlardan pek etkilenmiyor. Onlar için kişiler, figürler, ünlü olmak pek önemli değil. Arkasındaki kurgu çok önemli. Dolayısıyla Y kuşağının Z kuşağına oranla insani duygularının, insanla alakalı duygularının daha gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz ama bunun iyi bir şey olup olmadığını bilemiyorum şimdi. Acaba Z kuşağı daha mı olgun bir yaklaşıma sahip? Tabii nesiller Z ile bitmiyor. Z'den sonra bir nesil var ki işte o alfa diyorlar ona, öyle söylentiler var. Tabii biraz Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünyası'ndakine benziyor. Alfa beta diye gidiyormuş. Bu biraz da distopik bir yaklaşım. Ben bunu daha eğlenceli bir yerden değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben insan türüne hala güveniyorum. Türümüze güvenim tam. Çok kötü şeyler yaşanmış tarih boyunca ama hep bir şekilde altına iyilikle kalkmayı başarabilmiş insan.
Gezegenin kurtuluşu da bizim elimizde bence, insanın elinde. Ben yeni nesile de çok güveniyorum. Ondan sonra gelecek nesile de çok güveniyorum. Büyük bir bilgi bombardımanı içerisindeler. Zor tabii bunu kaldırmak belki ama böyle zeka kapasitesi de artıyor tabii böylece. Bilmiyorum. Yani her şeyi de zekaya bağlamıyorum elbette. <laughs> Bu duygusallık da bunun içinde var. Yetenek de bunun içinde var. Her şey var. Bir bütün halinde anlayışlı, biraz diğergam diyeyim, kişilerin yetiştirilmesi çok önemli. Ne bileyim ya, şimdi böyle gene başladım e, didaktik didaktik konuşmaya. Daha da uzatmadan bu podcast'i burada bitiriyorum. Bir dahaki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.